Bir dansözün sütyeni suç delili sayıldı. Mersin'de bir sinemada konser veren sanatçımızın başına gelenleri hususi muhabirimizden dinliyoruz.
Dün gece striptize dansı yaparken müstehcen hareketleri sebebiyle hakkında zabıt tutulan bir sanatçı geceyi karakolda geçirmiştir.
Bu artisti seyrettiniz mi?
Hissiyatımızı tahrik etti sayın hakim.
Artistin sabıka durumunun İstanbul'dan telle sorulmasına, yapılan dansın kanuna aykırı olup olmadığını tespit için bilirkişi önünde tekrarlanmasına ve sütyeninin de suç delili olarak adliye emanetine alınmasına karar verilmiştir.
Sanatçı, duruşmasının gayrimevkuf devamına karar verildikten sonra mahkeme binasından çıkarken hayranlarının coşkun tezahürleriyle karşılaşmış, bindiği otomobil havaya kaldırılmıştır.
Hayranlar o sırada bağırmakta, bir daha, bir daha, bir daha.